Bir acı senden yoktu.
Bir acı senden yoktu.
Soluksuz kaldım.
Soluksuz kaldım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu serimizin ismi Ses Kasmadan Oynama Challenge. Arkadaşlar ses kasmadan oynayacağım ve e, topluluk sunucusunda oynayacağım. Ama eğer isterseniz rekabetçi de gelecek. Yoldaş da gelecek. Bak ses size gelecek ama kulaklığım burada. Bakın kulaklığım burada. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Yani kulağımda bir şey de yok. Yani bakalım ses kasmaya çalışacağım. Bakalım nasıl ses kasmamadan oynamaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Hemen videomuza geçelim. Evet. Evet şimdi başladı. Deagle'ımızı çekiyoruz. Ve ananı avradını bir daha K, eyvah devam K. Şimdi. Oy yanlış flash attık. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi midde A W P var bir tane. Beyler bir tane A W P var. Hiçbir şekilde ses kasamayacağım. Yani bir kişi kalmamaya çalışacağım. Şuraya güzel bir bomba atalım. Bir tane de molotof atalım. Güzel. Devam ki. Şimdi devam ki. Şuraya doğru sık. Belki biri ölür. Ölmedi. Güzel. Devam. Oğlum şu skinler bende olsa var ya. Baş... Ananı sikim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ha, belki yakında adam var ama o adamı göremiyorum derken. Abi nasıl vurdu beni? Oho. Çok yakındaydım ve vurdu. Al onu lan. Al onu lan. Al onu lan. Ya güzel güzel devam. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Oradan devam et.
Bayağı long'da var içeride.
Alacağız abi. Bu maçı var ya. Bu maçı her türlü alacağız. on bir'e üç güzel bir comeback atacağız.
Manyak video.
Siz rahat olun.
Manyak bir video.
Rahat olun abi, rahat olun. yüzde yüz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hayatımda manyak bir video.
yüzde yüz güzel bir şey alacağız ya. Hiç kasmanıza bile gerek yok. <clears throat> Vur onu. Ananı sikeyim. Helal helal. Emir kardeşim helal. Rekabetten ban yedim. Beni vuran adam he. Siktir git amına. Hile açmıştır o yüzden. İyi rushladıysa devam edelim. Güzel devam ki. De Oo girdik baya baya girdik amına koyayım. B tünelden normal yürüyerek. Hepsi longa mı girdi? Doğukan bir tane free kill aldı. Helal olsun Doğukan kardeşim. Ya dur midden Dark'tan gireyim. Amına koyayım nerede adam, sağda. Haritadan gördüm. Yemin ederim haritadan gördüm. Ah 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 ah. Helal lan. Helal lan. Kim bu? Cancus. Eyvallah kardeşim benim. Ha adam short'ta. İşte bu. Easy game. Easy game. Adam tam bıçak atıyordu ama öldürdüm. Sağlık olsun. Hiç sıkıntı değil. Olur öyle abi. Olur öyle. Yapacak bir şey yok. Şimdi A W P... Ah çekemiyoruz. Tamam sıkıntı yok.
Short alsana ya.
Al abi şu şeyi. Zıpla.
B'ye gelecekler diye tahmin ediyorum. Şuraya güzel bir flash. Az siktir, B gibi lan. Orada biri mi vardı? Oha, vuruldum amına koyayım. Canım çok az. on iki canım kaldı. Neyle vurduğunu da bilmiyorum. Bomba tünelde beyler.
Beyler short geliyor.
Amına koyayım ya. Bizim adam burada öldü. Bakalım girecekler mi? Şöyle bekleyeceğim. Veya şöyle bekleyelim. Abi ses de duyamıyorum. Yakın mı değil mi de göremiyorum. Duyamıyorum daha doğrusu. Aha. Ya amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Beyler B'ye giriş yaptılar. B'de adamlar.
Kar var.
Al helal. Tamam. Nereden vurdu o adamı? Büyük ihtimalle aynen öyle. Site'da diyecektim.
Oğlum adam Zeus diyor ya.
Aha aha. Abi artık scope aç. Allah Muhammed aşkına. Helal lan.
Ya siz hiçbir yere bakmıyorsunuz.
Helal be. Güzel. Güzel. Çok güzel abi. Comeback geliyor ya. Bizim takım biraz sıkıntılı olsa da
Beni yine short atsanıza biriniz.
comeback geliyor. Geç şuradan. Çok güzel abi. Çok güzel.
Eyvallah.
Buradan bir flash. Şimdi adam bekleyeceğiz. Şuraya hızlı bir şekilde şöyle sıksak. Yok, işleme. Tamamdır, güzel. Slot all yazarak, slot all yazarak slot oluyorsun. Pasifleştir. Aktifleştir oğlum, manyak mısın? Aktifmişim zaten. Gir kan gir.
Long giriyor.
Abi tünel buradan gideceğim ki daha rahat işim olsun. Çünkü oradan bak burada bir adam var. Bu adam free. Öldürdük. Povi'ye. Bu adam öldü. Çok güzel. Helal lan. Alın onu. Çok güzel. Hadi lan. Sen alırsın var ya böyle. Amına koyayım. Yarrak alırsın. Tamam güzel. Bir el vermek önemli değil arkadaşlar. on dörde kadar sıkıntı yok. on dört sonra sıkıntı.
Beyler bence Hamza konuşarak infolu bir şekilde oynarsak bu maçı kazanırız.
Bak. Oğlum bu S G var ya benim he. İzleyin şimdi bak.
Short atsana abi.
Ananın sik. Ananın avrı. O adamı yüzde yüz vurdum he chat.
Vallahi beni... Ey, lan oğlum.
O adamı yüzde yüz vurdum.
Yine çıkamadık.
Bir daha izle. üç, iki, bir. Tamam ki. Devam ki. Şuradan geç.
Tamam.
Abi alt tünel var beyler. Oğlum long gelebilirler bunlar lan. Ah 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 ah. Ananı sikeyim. Ee, belki bir şey gibi B girecekler.
Öldü alt tünel.
B bomboş amına koyayım. Kimse yok.
Bomba alt.
Tamam güzel. Hiç sıkıntı değil.
Alt tünelde A P var.
dokuz altı kaldık. dokuz beş çok güzel. Adam üst tünel. <gasps> Kafasını tam üst tünel beyler A W P. Oy, nasıl? Voice
Sık lan şu an.
Enable sıfır. Aman hiç duymak istemiyorum ben adamı.
Helal be.
<laughs> Ölüsüne sıkı.
Adamlar konuşup duruyor amına koyayım ya.
Yine short attım ya.
Oo! Oğlum baksanız oğlum bak şu skinler olsun.
Az önce atladım attım geldim hala atlayamadım.
Başka hiçbir şey istemiyorum. Ananı sikerim senin. Öldüm amına koyayım. Abi çok konuşanlardan bir çocuk var.
Alt tünel var yine.
Şunu ben direkt muteleyeyim de. Tamam, o çocuktan başka kimse konuşmuyor zaten amına koyayım. Çocuk tek te, tek T T veriyor. Ben seni böyle öldürürüm he. Jack of Diamonds. Fucking gel gel. Başka varsa gelsin direkt beyler. İzleyin şimdi bak. Tamam, daha da rushlamazlar. sekiz yedi kaldık arkadaşlar. sekiz yedi var ya. Biz dünyayı fethederiz. Dünyayı. Rahat ki yani. Anlıyor musun? Bak Dark'ta adam var. Böyle hızlı bir şekilde Dark'ı vuracaksın. Alt tünelde iki tane adam var. Bizim adam bir tanesini aldı. Diğerini de alma şu an alma peşinde şu anda.
Geldim ben.
Kaf ne olacak? Çok güzel bir şekilde aldı. Bomba üstüne düştü. Oğlum var ya takımca oynuyoruz amına koyayım, oynuyoruz. Bir tane A F K vardı. O gideyim onu vurayım. Bak Doğukan karşıya geçmiş. Şerefsiz Doğukan. Bak karşıda Doğukan altmış yedi yetmiş altı. Aha. <gasps> Tam vuracaktım amına koyayım adamı ya. Salın da biraz da biz vurak. Ananı sikeyim. Oo. Oha amına koyayım. Adamın orada olduğunu da göremiyorum, duyamıyorum amına koyayım. Ne yapacağımı bilemedim. Güzel güzel abi. Şu an var ya çok güzel oynuyoruz.
B gelin ben.
Issız duvarlarda yankılar var. Kendimi unuttum sen de bırak. Şimdi beyler oyuncu pozisyonuna geçtim. A W P'mi aldım. A W P'li biliyorsunuz çok iyi oynuyorum. Aa, solucan tanrısı benim skinim. İzleyin beyler. Bu benim skinimse var ya. Zıng zıng zıng. Vurduk, hızlı bir şekilde kaçalım. Adamı tabii ki de vuramadık ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi B'de B'ye girerler diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde B'ye bakıp şuradan adam çıkar diye bekliyorum. üç, iki, bir, zıng. Tamam güzel. Tamam hiç sıkıntı değil. Devam. Abi ona yedi kaldık beyler, yapmayın. Düşmeyin. Düşmeyin arkadaşlar. Düşmeyin. Düşmeyin. Ananı sikeyim, biri mi geldi? Yo.
Düşmeyin arkadaşlar. Hiç düşmeyin. Adam hala base'de bekliyor, sonun ben amına koyayım ya. <gasps> Vurdu bir yerde, vurdu adam bana bir yerden. Aa, Dark'ta. Dark'ta. White page. White page. Aha, yakın. O adamı vurduğuma eminim ya. O adamı vurdum ya. Ya siktir git, o adam beni nereden biliyor amına koyayım? Belki soldan çıkacağım. Belki soldan çıkacağım amına koyayım. Ne, düz geçtim. Ne olacak amına koyayım? Belki adamı öldürdüm. Aa.
Nerede?
Ünlem V S yazıp aktif silahları ayarlayabiliyorsunuz mesela. Her sunucuda olduğu gibi. Bu sunucunun adını bilmiyorum. Ama hep burada oynuyorum. Galiba nereyim? Şu Asker Pro Public. Eğer gelmek isteyen gelsin beyler. Genellikle bu sunucuda ısınıyorum. Amına koyayım, ben bu A W P'yi alırım. Şöyle de atlarım, kaçarım.
Long var.
Güzel. Free A W P. Easy. Şu adam da konuşuyor. Onu da mutele. Nasıl muteleyeceğiz? Hop şöyle. Kapat. Tamam. Abi bir tane burada adam ölmüş. Demek ki buralarda adam var. üç iki bir. Tamamdır. Aa, flash geldi bir yerden. Nereden geldiğini bilmiyorum. Aha, galiba B'den gelmiş. Tamam kardeşim, ben bakıyorum. Sıkıntı değil. Sağ, sol, sağa geçmemiştir diye tahmin ediyorum. İnşallah geçmemiştir. Ne oldu amına koyayım? Etraf karardı lan. Sabah sabah birde çekiyorum amına koyayım videoyu. Etrafa bak, kapkaranlık. Arkadaşlar dünyanın sonu geliyor benden söylemesi. Amına koyayım, bir girmişler longa. Ah, vuramadım. Yine vuramadım. Siktir git amına koyayım ya. altmış üç vurmuşum ya. Bu ne? Kar kanka, kar amına koyayım. Hadi ya, çık vur. Allah Allah. Baksana amına koyayım. Kaç? üç ve üç kalmışlar. Biri de öldü. Üç. Yapma mı? Oğlum dört versus üç aldık. Aldılar. Geri zekalı amına kodumun ayısı. Ayı. Amına kodumun ayısı. Ayı. Baksana ya. Beyler on beş oldu amına koyayım ya. Win'e oynuyorduk. Şimdi beraberliğe oynuyoruz abi. Beraberliğe. Beraberliğe oynuyoruz. Hadi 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 hadi. Hiç abi moral bozmak yok. Moral bozanın ana Woody. Devam ki.
Hiç ölmüyor ya arkasına doğru atmaz.
Hop şöyle atla. Tamam, vurulmadım. Şimdi tahminim, yani taktiğim şöyle olacak. Şuradan bir flash. Ananı sikeyim. B B B B B B B. Ananı avradını B. Kör oldum ama. N D N G ananı sikeyim, N D N G. N D N G gel buraya gel. Enes abi. Ananı avradını gelsene.
Abi şöyle hop. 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 Bak böyle alalım amına koyayım. Ben siz benden sana size yayında Steam Random Key. Bak çok ciddiyim. Adam bitti, adam bitti, adam bitti, adam bitti. Ananı sikeyim, ananı sikeyim ya. Ananı ya. Kaç ve kaldı? yediye dört amına koyayım ya. yediye dört kaldılar ya. Bu adamlar bu maçı alsın. Baksana. Baksana şu adama bak, adama. Amını siktiğimin adamı. Bak. Senin pingini sikeyim. Oha, adamın cesedi havada. Yenildik arkadaşlar. Yani bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip soldan abone olmayı abone olmayı, aşağıdan yorum atmayı unutmayın. Çıkan Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Yani ben böyle bir takım görmedim hayatımda. Bu takım cidden bir yani e, her şeyi ben yaptım. Gördüğünüz gibi altı kill almışım. Yani bence yeterli bu kadar. Çok bile bu takım için. Yani şu adam daha demin havalarda uçuyordu amına koyayım. Yani böyle havadaydı yani.
Oo, daha yeni çıktık ya.
Lagı yüzünden. Bir de şuna bak. Adam kırk kill almış, bizim birinci. Lanet olsun. Lanet olsun.
Benim oyun kaldı mi?
Adamlara göre ben kaçıncıyım?
üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyim yani. Burada kaçıncıyım? bir, iki, üç, dört, beşinciyim. Altıncıyım. Yani abi. İşte bu. Yani farkımız bu. Video beğenip abone olmayı unutmayın.